Şimdi aramızda bulunan İMKANDER Genel Başkanı Sayın Murat Özer kısa bir konuşma yapacak.
Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Allah! Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Allah! Lebbeyk! Lebbeyk! Lebbeyk ya Allah!
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, İran hükümetinin Suriye'de yaptığı bu katliamı biz bugün değil, tam bir buçuk yıl önce Suriye Konsolosluğu'nun önünde ilk gösterilere başladığımız zaman da yaptık. Biz o zaman İran'ın ve Hizbullah milislerinin Suriye'de Müslüman kardeşlerimizi katlettiklerini o zaman da söyledik, deklare ettik. Fakat sürekli bizler mezhep kışkırtıcısı olmakla itham edildiğimiz için sözlerimize, amellerimize, ağzımızdan çıkan her söze, yazdığımız her makaleye dikkat etmek durumunda kaldık. Ama bugün artık bu duvar kırılmıştır, yıkılmıştır. Çünkü bu duvar mezhepçi, fitneci İran tarafından yıkılmıştır. Şimdi bu mezhepçi ve fitneci İran ve onun yardakçıları Türkiye'deki medya organları vasıtasıyla diyorlar ki bu katliamı Suriye'deki mücahitler yapmıştır. Evet. Bu katliam çünkü diyor Birleşmiş Milletler göze, gözlemcilerinin Suriye'de olduğu bir esnada gerçekleşmiştir ve bu onların komplolarıdır. Şimdi biz onların yalanlarına sadece burada şahit olmadık. Mısır'daki yalanlarına şahit olduk. Rojava dedikleri yerlerdeki katliamlara, yalanlara şahit olduk. Banyas katliamdaki fotoğrafları getirip Rojava'da Müslümanlar Kürtleri öldürüyor diyerek yalan söylediklerine şahit olduk. Onun için biz onların yalancılıklarına şahidiz. Fakat onlar bilmelidirler ki Birleşmiş Milletler denen bu örgüt hiçbir zaman hakkın, hakikatin Müslümanların yanında olmadı. Bosna'da yüz bine yakın Müslüman Srebrenica'da Birleşmiş Milletler gözetiminde öldürüldü. Bu şunu gösteriyor. Sizler Birleşmiş Milletler gözetiminde katliam yapacak kadar gözleri kör olmuş, vicdanları kararmış hainlersiniz.
Katiller elbet hesap verecek! Katiller elbet hesap verecek! Katiller elbet hesap verecek!
Bu vicdanı körelmişlere buradan seslenmek istiyorum. Hüseyin biziz, Ayşe de biziz, Talha da biziz, Zübeyir de biziz. Siz, siz olsa olsa Kabe'yi yıkmaya gelen Haccac olabilirsiniz. Siz olsa Hüseyin'in başını kesen Yezid olabilirsiniz. Sizin Ehli Beyt mektebiyle alakanız yoktur. Ehli Beyt de biziz, Ayşe de biziz, Talha da biziz.
Katil İran Suriye'den defol! Katil İran Suriye'den defol! Katil İran Suriye'den defol! Katil Rusya Suriye'den defol! Katil Rusya Suriye'den defol!